Bilgi Sarmalı T Y T Matematik kitabından güzel bir kümeler sorusu çözeceğiz. Soru zor gibi gözüküyor ama yavaş yavaş emin adımlarla yaparsak hiçbir sıkıntı yok. Şimdi önce dikkat etmem gereken şu husus var. Futbol, basketbol ve voleybol oynayanlardan en az biri. En az birini oynuyorsa ben şimdi üç küme yapacağım ya böyle. Bir de dışına evrensel yapıyordum. Evrensel küme yok. Çünkü en az birini bilenler var. O zaman ben şöyle ufaktan çizmeye başlayayım. Şunu da şöyle çoğaltayım, şuraya koyayım. Bunu da böyle çoğaltıp şöyle şuraya yerleştirdim. Ne diyordu? Futbol, basketbol ve voleybol. Futbol ve basketbol oynayan on kişi. Futbol ve basketbol oynayanlar neresi? Bakın şu kesişim. O zaman ben oraya x, şuraya y dersem x artı y dediğim ifade on oluyor. Basketbol oynayan yirmi yedi kişi. Bakın basketbol oynayanlar şu dört bölge. Şu şimdilik beklesin. Ben şunun gereğini yaptım. Şu şimdilik beklesin. Basketbol ve voleybol oynayan sekiz kişi. Ne diyor? Basketbol ve voleybol şurası. O zaman ben şuraya da z dersem y artı z eşittir. Kaç oldu orası da sekiz. Bunun da işi bitti. Sadece basketbol oynayan on iki kişi. Sadece basketbol oynayan, bakın şurası arkadaşlar. Sadece basketbol oynuyor. Başka da bir şey oynamıyor. on iki. Peki tüm basketbol oynayanlar kimdi? yirmi yedi idi şurası. O zaman şu x artı y artı z kaç olur? on beş olur. Bakın hepsinin gereğini yaptım. X artı y artı z eşittir on beş. Bana her üç oyunu birden oynayan kaç kişi var? Bana y'yi soruyor. Her üç oyun. Şimdi şunları ben taraf tarafa toplarsam bakın. X artı iki y artı z eşittir on sekiz oldu. Şunu da geliyorum altına yazıyorum. X artı y artı z eşittir on beş. Aşağıya eksiyle çarpıp toplarsam bakın bunlar gitti. iki y'den bir y çıktı. Y kaldı. Eksi z artı z birbirini götürdü. Burası eksi on beş oldu. Buradan da üç çıktı. Zaten ben y'yi arıyordum. Cevabı direkt buldum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.